YouTube. Selamun aleyküm. Biz korku oyunu oynuyoruz. Ananın ama oğlum bu oyun. Abi oyun çok kötü görünüyor yani. İş. Jimmy'nin evi. Oyunu speedrunlasak mı ne yapsak? Jimmy'nin evi komedi. İmparatorluğun yankıları, tarih. Karaldı, karanlığın fısıltıları, kitapları kar... Ha, Jimmy'nin evi, komedi. Oo. Kargo. Şimdi bu ne? Romantizm, dram, komedi. Jimmy'nin evi. Jimmy's House. Recep in the house. Tık. Dur ya şeyin müziğin sesini kapatıyorum. Amına koyayım korku korkacağız. Eminem'den korkamıyoruz ki. The Whitaker's Library. Neyse. Jimmy'nin evini koyduk. İmparatorluğun yankıları tarih. Oyunun grafikler gelişemez bu saatten sonra da. Korku abi. Oğlum. Ben çok korkuyorum. Aa. Aa, bu arada her gün altıda Kick'te canlı yayındayız. Gelmeyi unutmayın. Oğlum. Ben harbi korkuyorum. Korku var mı başka? Ben niye böyle yürüyorum? Shift'in... Aha buldum. Ananı sikeyim ya. En sonunda ko- korkuyu bence bilerek koymamışlar biliyor musun? R. Recep. Envanter E mi? Yo. Bir dakika. Tuşlara bakayım mı iki saniye? Dur dur dur. Tuşlara bakayım. Tuşlar yazıyor. Tuşlar yazıyor. S- Interact, Movements ve Pause var abi. Başka hiçbir şey yok ki. Abi bu ne ya? Dur o şeyin adını unuttuk. Oğlum ilk günden herhalde sikmezler ya. Daha işin ilk günü. Tarih. İmparatorluğun yankıları var. Karanlıktaki fısıldamalar korkudaymış. Oğlum bunu nasıl bulacağız? Bekle bakayım. Otur. Orospu çocuğunun biri kesin. Ne diyor? Sevgili Mike, boş duran okuma dosyasını fark etmiş olabilirsin. Bir zamanlar masa sana ne doluydu? Ciddi Fransız... Oha amına koyayım. Adamlar satmışlar.
James Whittaker. Whittaker bence sa- bizi de sattı amına koyayım. Tapulu malıyız ya orospu evladının. Komediye mi bakıyordum ben ki o korku. Abi bak tek tek bakalım mı? Aha buldum. Kanka ben var ya bir anda donuma sıçabilirim. Kanka çok korkuyorum lan. Ananı sikeyim. Aha bir, bir resim bul ve onu bir paket kutuya koy. Kanka bunu yapmayayım ben ya. Gerek yok. Tamam bunu kargolayalım. Şş, Aras kargoya verelim sabah. Ben gideyim artık. Az önce çalışmıyordu dur. Oğlum bu gece uyku yok. Neyse. Bol bol alkolüm var evde beyler, sıkıntı yok. İ- En kötü hepsini içip. Lütfen yapma mı? Yapmam. Valla yapmam. Sıkıntı yok, yapmam. Karıncalanıyorum. Ananı sikerim. Ne? Ben gider. Baba istifa. Ama abi biz seninle böyle anlaşmamıştık. Kanka chatte kimse olmayınca ben korkuyorum ya. Biri yok mu? Beyler. Kantırılıyorum, özür dilerim YouTube. Ben bunu loop'a alayım mı? Loop'a aldım. Amına koyarım. Hadi bakayım. Hani? An oğlum bizim evdekiler yürüyor, altıma sıçıyorum. Ne oldu yarram? Boy. <laughs> İyice akıl sağlığımı kaybettim oğlum, bu ne? Kanka bak oyun tamam mı? Harbiden iyi grafikleri olsa korkmam. Ama bunlar bayağı korkunç yapıyor işi. Bak bizim evde de biri yürüyor. Titriyorum oğlum o yüzden.
Tamam bitti mi? Şu köşe kaldı. İyi ki sona köşeyi bırakmışım. Aa yok. En sona bizim köşeyi mi bırakayım? Selamünaleyküm abi. Nasıl yardımcı olabilirim? Allah Allah. Ya kapa amına koyarım. Ya abi niye böyle yapıyorsun ki? Al. Bilal beyefendi kapattık. Siktirin gidin ananızı sikerim. Bir de öksürüyor ya. Ya bizim evdekiler niye bu kadar yürüyor? Normalde bura, bu kadar yürümeyiz biz. Ya ne bu? Valla YouTube özür dilerim ya, yapacak bir şey yok. Chat'te kimse yok. Ne yiyeyim mi? Aga ben bunu gömerim. Jumpscare atmaz değil mi? Oo. Selamünaleyküm. Ya ananı avradını sikerim senin. Bas git amına koymayayım. Dur şunu kapatayım. İşi bitirdim bence ya. yirmi dakikalık da gameplay varmış bunun. Ya ben bununla çok kendime güveniyordum ya. Lan şarkı durdu. Ama hocam biz seninle böyle anlaşmadık. Oğlum ben altıma işerim ha şimdi. Altıma işerim. Çişim de var. Sonsuz servis son. Ontu. İpucu. Ya o kadar korkunç değil bu arada da. Ses efektleri çok iyi olmuş. Sonsuz sevgi, romantizm. Ya kanka hani sevginin, arkadaşlığın gücü falan yapıyorduk. Ne ara böyle olduk birbirimize? Son perde dram. Ney? Ra. R ortada bir şey. A. İlla arkaya geçireceksin yani.
Koşturmuyor da ya. Çok yavaş koşuyoruz. Farklı bir şey var mı? Onu açayım Recep İvedik'ten ya. Böyle olmaz. Oğlum ben harbi kötüleşiyorum bak. Ben kapatıyorum o zaman ya şeyi. Şarkıyı kapattım. Vallahi kapattım. Anam. Oyun duruyor mu peki? Oyun durmuyor bence ya. Oyunun sesini kısayım. Bence kısayım. Niye kısmayayım ki? Buraları da kesmeyeceğim ha. Hasan kesme buraları. Aha. Hiç korkunç değil artık. Unutulan ipucu. Gizem'de miydi Gizem? Gizem. Aslında ilk bunu alsak iyiydi. Ben gideyim mi? Seslere falan. Kulak asmayacağım babacım bunlara ya. Bunlar yalan dolan baba. Ya adam ne yapıyor bak ben sana anlatayım. Abi ananı sikerim ama ha. Abartmadım mı biraz? Biraz abartmadı mı? Baba mesai bitti ben gidiyorum. Kanka bu, bu mikrofon benim nefes alma vermelerimi vermiyor bazen, tamam mı? Şu an bak durum hiç iyi değil. Durum iyi değil. John Whitaker'ın hayatı, Whitaker'ın hayatı, biyografi. Abi bak biz vallahi seninle böyle anlaşmadık ya. Sen bana dedin ki iki tane kitap var kargolayacaksın. Maaşını alacaksın gideceksin Hasan'ım. İşte kolay iş. Genç adamsın falan. Sevgili Mike. Sakın onun hakkında araştırma. James araştırma yapmıyorum dayı vallahi umurumda değil amına koyayım. Ben, baba benim maaşı yatmadı yalnız iki gündür. Niye böyleyiz? Bu ne? Tamam. Biyografiye gidelim biz ya direkt. Bilim. Biyografi. Son dakikaya kadar da çıkmaz bile biliyor musun bu kitap ortaya? En son onu al diye. Oğlum. Ben harbi korkuyorum. Bu arada bu harbi en son almam gereken Canon Event'ı engelleyemiyorsun. Canon Event. Ben geri gideyim o zaman. Burada bir şey mi parlıyor? Ha, yol üstü buldum birini. Sonuncu ya kaç gün ki oyun?
Ya ama ne? Ne oldu? Neye baktın kanka? Hayırdır amına koyayım ya. Ama bak. Oğlum bu oyun korkunç lan. Unlost F P S arttırma lazım bana. Dur ben nereden neyin kitabını aldım bilmiyorum ama. Ne bu? Komedi, bilim, romantizm, gizem. Dur. İlk ne var? Komedi, bilim, romantizm, gizem. Komedi, bilim, romantizm, giz- romantizm, gizem. Romantizm. İlk bunu alalım da. Taklaya gelmeyelim. Bu da yok. Birileri de yürüyor zaten, ben fark ediyorum, duyuyorum. O takılsın, o müşteri galiba. Komedi, bilim, romantizm, gizem miydi? Komedi, bilim, romantizm, gizem. Komedi, bilim. Gizemi aldım galiba. Romantizm kaldı şurada. Oğlum. Ananı sikerim. Ah! Kanka bu ne? Unlost F P S. Ya ama böyle olmaz hocam. Böyle olmaz. Biz böyle anlaşamayız. Benim şu an tüyler diken diken. Ya ben bak şu saatten sonra sen işten istifa etmiyorsan sen sıkıntılısın oğlum. Toplaya toplaya bir tane kitap topladım ya. Bu ne oğlum? Ben çok fenalaşım. <laughs> Drama queenlik felaket şu anda yani. Yapacak bir şey de yok ki. Altıma sıçacağım biraz daha jumpscare yemeye devam edersem. İyi hissetmiyorum ya. Bu ne? Allah Allah. Ya direkt biyografiden bir kitap salsana sen bana. Windtaker'ın hayatı. Johnny siktir et zaten sen. Ya kim bana ne yapacaksa yapsın kral. Gelsin teke tek de vereyim eline. Ama bak bu kitapların hiçbiri dediğin yerlerde yok. Seninle kavga ederiz birader bak. İş veriyorsun. Ben gideyim mi artık? Aa bu ne? Bu ne ki amına koyayım? Ben koşayım. Ben bir ufak koşayım. Oğlum oyunda koşmakla koşmamak. Ee, her şey bir araba kazasıymış.
Gözün yolda baba. Baba cennet senin. Ayakların altında. Ayakların altında. Ayakların altında. Ya bir şey diyeceğim. Recep İvedik varken daha mı kolaydı? Hayata gülmek. Aa bak. Ne olmuş ki? Yok beyefendi sağ ol. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Ben işten çıkıyorum. Bye. Abi ama böyle götümün içine doğarsa nasıl vurayım amına koyayım ya? Alayım mı elmayı? Baba ben pentagram yaparım sana ya. Gel. Gel. Ne üfleme bana. Pst, pst, amına koyarım senin. Ah. Ben de yalnız şeytanın ayakçılığını yapıyorum. Bu durum hoş değil. Şahan Gökbakar abi ne olur telif atma. <laughs> Biyografiye gideceğiz o zaman şu an. Sike sike ya seve seve ya sike sike biyografi almaya gideceksin. Hayata gülmek almışımdır. Bilim. Şu an kaç? üç kitap mı var? bir, iki, üç. Kapı da açık. Hala aynı içerisi. Bir sikimle değişse. Ne diyorsun? Tamam sakın onu hakkında araştırma. Araştıracağız artık. Yapacak bir şey yok kral. Gelmişsin bir bir şey çıkartmışsın kol gibi. Heh. Başla bir daha ver. Bunu Spotify'a kim yüklediyse Allah razı olsun ya. Yemin ediyorum o. Yemin ediyorum aynı ben. Ya o adam da olmasa oynanmayacak oyunlar. Korku oyunları oynayamayacağız. Lan fırıncı da değilmişiz ki biz ya. Ben fırıncıyız sanıyordum. Başta fırıncıyız yazdım amına koyayım. Ezan okunuyor geç bir şey olmaz. Şuralara bakalım tek tek. Baba görüyor musun bir şeyler? Bak.
Oyunda Japon pornosu gibi hiçbir şey görünmüyor ki. Ama böyle olmaz. Ben ipin ucunu kaçırdım zaten. Ben bu ışıkları mı yaksam ya? Yok ya da yakmayayım, o kadar da değil. Üşendim biraz da ondan. Bak bunu falan ayarlayabildiyse harbi helal olsun. Ne derler ona? Ee, be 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 be. Oğlum bak bir saat ben burada kitap arayamam. Ben bir saat kitap arayamam. Bu ne ya? Kitapları bulamıyoruz. Şurada falan olmasın kitap. Lastiği de buraya bıraktı gitti amına koyayım. Ben hepsine tek tek bakıyorum o zaman. Komedi, bilim, romantizm, gizem. Bak. Romantizmden aldım. Komediden aldım. Gizemden aldım mı? Aldım. Bilim. Oğlum çıksana artık ortaya. Bir saattir şey yaratıyorsun. Ben mi göremiyorum? Komedi. Lan şarkı bitmesin, dur bir daha gel. Romantizm olmasın. Romantizm de galiba almamıştım. Kanka oyun acaba bug'lı falan mı ya? Bir kitap mı atladık? Ne yaptık? Şeye basayım mı? iki, üç, bir, iki, üç. Dördüncü yok ki. Şurada bir yerde mi acaba ya? Gizem mi bu? Dram. Korku, tarih. Hı, bilim. Aha da buldum. Keşke de bulmasaydım. Bum! Lan biyografiyi almadık.
Aldın mı? Abi sonuncuyu kendimize alıyoruz. Kanka ben senin dediğini yapıp işten çıksam. Tam ya araştırma yapma diyor. Biz niye inadına araştırma yapıyoruz? Mal mıyız biz? Kendimizi şey falan mı sanıyoruz? Oğlum bu şey gibi la bu. Kaçak. Kaçak şey, kaçak değil de hani yedi bin yıllık İncil, dokuz bin yıllık Zebur, Tevrat bulundu falan. Hani bulanları falan vuruyorlar ya tarikatçılar. Öyle bir cinayete falan kurban gideriz bak biz bunu okursak. Read. Read. Black man. Read. Ama kanka bak. Kapayım mı bari? Yok kapamayayım, kaçarım şimdi. Ne diyorsun? Ya al oku. Al. Allah'ım animasyon kasmış bir de ya. Bu ne? Ben kapatamam. Ha dur lan, bir şeyler oluyor, o kadar korkmuş. Sen...
Hey son, go to store and get us some apples. We need to make a pie for your father.
Tamam biraz elma al diyor. Markete git.
He's coming back from library very soon.
Babana diyor turta yapacağım. Her an şeyden gelebilir diyor. Kütüphaneden hemen her an gelebilir diyor. Yakında gelecek diyor. Bu da şeyci. Pastaneci mi ne amına koyayım? E bu lavuk niye vuruyor amına koyayım? Tamam. Bence aa, tamam arkada da Slenderman. Bu mu? Bu mu?